Can't get no sleep.
Aşağı böyle gel. Şunu korku şansı var.
Bekle bekle. Bekle bekle.
Aynen bir iki üç. Sizin amınızı sikeyim komut sıfır amına.
Ama bak bir de arkada kalıyor kanka bir enayi. Gel yukarı atla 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 gel gel. Işık kırıcı var, ışık kırıcı var, ışık kırıcı var.
Aa dur burada Rix var. Burada Rix var.
Atlayacağız.
Bekle gördüm onu.
Karşıya atlayacağız.
Birlikte atlayacağız.
Bir,
Abi
Birlikte atlayacağız.
iki,
Tamam bir, iki, üç.
bir iki üç go.
iki, üç, go.
Tam bekle.
Tamam dur.
E nereye şimdi?
Gene atlayacağız.
Ha bu sarı değil bak.
Dur gene atlayacağız.
İç içe girse iç içe gir.
Nereye atlayacağız?
İç içe gir.
Zıpla sadece sadece sadece
Atlayacağız, atlayacağız, zıplayacağız, zıplayacağız.
Bekle. Atla.
Zıpla.
Ananı sizin ben amınızı ızdırabınızı
Ananı sikeyim.
Tut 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 Arda çek bizi çek çek Arda çek.
sikeyim. <laughs> Arda sıksa bizi Arda. Arda acil çek beni Arda senin ben tutacağım.
Çek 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 çek.
Bekle dur dur dur. Sıfıra sana ka.
Aynen kanka.
Bura nere?
Aa yeni bölüme geçtik.
Abi çukur var, gel gel.
Yeni bölüme geçtik.
Dur bak ha. Oğlum biz artanın
Yeni bölümdeyiz.
Bura nere abi?
dışındayız. Anasını sikeyim sıfırla şunu.
Kana bizi götürsene geri.
Yaparım geride yapalım dur.
Ha geriden ileriye doğru atlayalım bak, ileriye doğru.
Aynı öyle aynı öyle.
Dur.
Bekle bir iki üç go. Çok anneni sikeyim ben sıksın ben
Tamam çok bu kadar kolay.
Ananı sikeyim, o düşen salak kim?
sıksın.
Atla yana atla yana atla.
Tam geldim geldim.
Yana atlasana.
Nasıl atlayayım, nasıl atlayayım?
Kanka yana
<laughs> Oğlum.
Hayır,
atlasana ya.
Orada ben
hayır.
Lan orası yaptı.
Ya yine düşeceksin Arda.
Arda çıktı Arda çıktı Arda çıktı.
Çekemezsin. Aşağı atla. Çekemezsin atla aşağıya.
Ha burada sonra.
Ya çekemezsin aşağı atla.
Ya.
Oğlum niye çekeyim? Niye
Anneni sikeyim.
Ya bir de atlayamadı kanka.
çekemesin?
Nasıl çekti Kaan abi?
Neyse inti inti nazar dedi nazar attı.
Çekebildi mi? Gel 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 gel. Var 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 var.
Aa taklit sözlük vardı ha. Geri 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 gel.
Gel arkaya gel.
Ha yok burada geri yok lan burada geri yok geri geri.
Burada yok normal.
Burada değil, burada değil.
Lan kaçıracağız. Ananızı sikeyim.
Tamam yüze geri gel geri gel.
Ama Arda sen kaçırıyorsun kanka.
Tamam geri gel.
Hem diyorsun burada geri yok diyorsun, geriye gidiyorsun.
Bak bir, iki, go. Çok güzel. Ha buradan sağ mı yapsın?
Aş sağa doğru bak, sağa doğru bak.
Tam sağ. Oğlum biz yanlış yer galiba.
Hayır abi. Doğru şimdi karşımıza atlayacağız.
Yok ya.
Gel
Aa buradan doğru doğru
Atla buraya
buraya bana gel.
doğru.
atlayacağız. Atla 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 atla.
Doğru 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 atla go.
Bana gel, bana gel.
Çok güzel. Ha buradan
Şimdi karşıya
Tamam biz
direkt oraya.
atlayacağız.
buraya geçeceğiz.
Şu platforma gideceğiz. Platforma. Sağdaki platform.
Oradan direkt genelde yukarıya.
Bura bura.
Abi yine şeytan var amına.
Bir, iki, üç, go. Çok güzel.
Olmuş olabilir ki bu? Bu nasıl mümkün olabilir ki benim?
Ben de anlamadım onu.
İslam abi.
Ha.
Birkaç insana baktım. O oyunu sıfırlayarak oynayan tek salak bizim ekip.
Atla. <laughs> Ay salak mısın amına. Oğlum ya
Oğlum biz oyunu
Oğlum. <laughs> Ananı
Hasan. Oğlum bir
beni bir
sikeyim baksana kanka
tane sana karşıladı
alsanıza.
kim düz yolda.
ama ya oğlum seni bana.
Ananı sikeyim. Oh.
Amınızı Hasan sıksana.
Çek çek.
Atla atla atla. Tamam güzel.
Bırak orospu çocuğunu, çeke çeke gidiyor
Ne olursun
Ya Hasan gelsene
zaten.
<laughs> benim de.
buraya.
Abi bir şey diyeceğim bu arada. Artık o şekilde bakarsan kanka psikolojimizi bozarsın.
Bir. İki, go.
Bozuldu zaten.
O şekilde bakma kanka, anladın mı?
<laughs>
Herkes kendi nasıl iyiyse o şekilde oynasın. Biz kendimizi bu
Herkes
Aynen öyle.
şekilde iyi
kendi lehine.
Aynen öyle.
hissediyoruz.
Aynen öyle.
Biz kendimizi bu şekilde iyi hissediyoruz
Bak burayı
Bir, iki, üç, go.
hocam.
tekte geçtik gördün mü? Burayı tekte geçtik.
Mesela burayı tek tek geçtik, anladın mı?
Ben böyle yavaş.
Kanka buraya biraz da geçemiyorduk.
Ha. Ha burada sıra sıra yüz ha. Vallahi çok iyi.
Oğlum şu an
Tabii efendim.
Ananı sikeyim, çok kötü bir yerdeyiz.
çok iyi.
Ya oğlum sizin ben nazar desin ben
Beyler ne yapıyor? Ananı
<laughs>
ağzınızı sikeyim.
da mı Kaan abi ya?
Oğlum sizin ben ağzını gudubet ağzını amını
Yani yemin ederim var ya iki dakika konuşmaya gelmiyorsunuz kanka.
İyiyiz değil mi abi?
siktiktir. Yüz ha.
Siz nesiniz amına koyayım ya?
Oğlum e benim <laughs> Yüz ha.
Kanka Arda Hasan ne yapıyorsunuz oğlum?
E benim amamına.
Abi ben sizin hızlı koşacağınızı düşünüyorum.
Bekle bekle.
Hızlı değil oğlum,
Hızlı koşuyorsun.
Oğlum
hızlı değil,
W basın.
Hasan.
yavaş.
Ama kanka beni ittiriyor aşağıdan <laughs> benim kanka.
Geri gel.
Benim.
Bekle kan bekle.
Gelmiyorsunuz oğlum, gelmiyorsunuz,
Tam ilerle.
Yavaş gitmemiz lazım kanka.
gelmiyorsunuz.
Biri düştüğü zaman diğeri onu çekiyor, anladın mı, düşen kişi?
Benzin buraya yavaş. Oğlum bekle bekle dur ben takıldım. Çok güzel.
Ya neye takılmış oğlum şu dümdüz kazıkta amına koyayım. Ananı sikeyim.
<laughs> Canımı
Abi ne yapıyorsun abi?
Kendi uçtu bak, adam uçtu kanka, benim de dengem
canımı. <laughs>
<laughs> Ya kanka.
bozuldu.
Oğlum yavaş ilerleyin ha.
Kanka.
Bak
Abi
Biz burayı
yavaş. Kan
aslında var ya, önüne bakacaksın,
sikemeyeceğiz.
W basacak.
önüne bakacaksın yürüyeceksin.
Kan W basacak.
Önüne bak.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
W basacak.
Herkes önüne bak.
W basacak. <laughs> Şimdi analizi sikeyim.
Kanka Hasan da ilk başta öldü.
Şimdi analizi sikeyim.
Kadasını çekiştiriyorsun ya.
Gel ha tam W'dan elimi çekesip siksini ben. Ah. Al amanım ah. Al amına kodumun oğlu.
Karıştırıyorum, hepimiz aynıyız. Hepimiz aynıyız.
<laughs> O.
Hepimiz aynıyız.
Bak, bak
Aynıyız.
Düşen orospu sözü aşağı düşme.
sana bak kimdi o düşen kanka. <laughs>
İlerle ilerle.
Hepimiz aynıyız. Kanka ben karıştırıyorum hakim böyle.
Aa bu kadar basit ya.
Aşağı düşen orospu evladı. Bu kadar kanka, anladın mı?
Bak bu kadar basit.
Ha ilerle dur bak
Yani
Nasıl
Daha böyle gideceğiz, böyle
aşağı.
düşebiliyorsun kanka?
gideceğiz, böyle gideceğiz.
Aa, zincirlerle
Böyle gideceğiz.
Aa zincir.
kayarak gideceğiz.
Tam güzel güzel taktik
Çok basit.
Hasan yanlışlıkla, yanlışlıkla Hasan taktik buldu.
nice. Kanzale buldu vardı.
Ananı
Onu bir dur.
Ama dur, böyle değil, böyle değil. Gelin bir.
Aynen aynen. <laughs> Oğlum bir dur.
<laughs> Gelin arkadaşlar. Gel karşıya gel.
Oğlum bir dur. Tam güzel. Oğlum bir dur da.
<laughs>
Bekle kan atlama dur bekle aynen aynen de bekle. Nereye gideceğiz?
Ananı sikeyim, buraya buraya.
Şuraya, şuraya, karşıya, karşıya.
Oha güzel nice. İlerle.
Beni buradan çeksenize ya. <laughs> Yürüyemem
Hasan gel aşağı, ben
Dur dur bekle bekle.
arkadaşlar.
Oğlum dur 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 bekle.
nasıl aşağı.
Risk almayacağım. Bekle baka soktum. Böyle böyle gideceğim bekle. Ya oğlum orada tutunabilir misin
İslam abi
Ben böyle böyle git, ben
oraya?
sağa doğru. İslam abi
orospu çocuğuyum.
Tam
sağa doğru git, sağa doğru.
Tuttum.
güzel güzel oldu oldu oldu. Kendim attım aşağı.
Ananı sikeyim.
Çok güzel. İlerle.
Ananı sikeyim, nasıl yaptı lan o onu?
Oğlum
Ama kanka bak
Vallahi
işi verdim
korkmuyorsunuz
helal olsun.
oraya.
benimle.
Oğlum fizik kuralı yarrağım. Mike Shine ne demiş?
Nice time.
Ne kim ne demiş?
I turn.
Ananı sikeyim Einstein.
<laughs> Oğlum dur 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 buradan buradan da anamızı sikmemiz var.
W'den elini çekenin anasını siksinler.
Oğlum ha oğlum. Siz ben amınızı ızdırabınızı sikeyim. Ulan hadi yavaş.
W'den elini çekenin anasını siksinler.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
<laughs>
Oğlum biz neyiz?
Tam güzel.
Onunu sikeyim, tek attık, çok iyiydik, çok iyiydik.
Oğlum iyi ha atlasa.
Nefes aldıysam orospu çocuğuyum.
Oğlum biz ne yapıyoruz?
Tek atıyoruz, gel.
Elini sıkıyoruz mısın? Devam.
W'den elini çeken orospu çocuğu.
<laughs> Oğlum Allah'ını sikeyim.
Aa bak şimdi o düşen.
Düşün orospu çocuğu.
Ananı
Kim ya?
<laughs>
sikeyim ya.
Oğlum belli de o kadar belli de ki.
Arda atla, İslam atla, Hasan atla.
Yeni Hasan atladı. Kan atla.
Oğlum bak atlama.
Sonra Hasan. Hasan. Arda. Tam sonra ben bitti. Bir, iki, üç, go.
Bu kadar.
E, ne oldu? <laughs> e, ne oldu?
Ee?
Oğlum biri geç atladı bu arada. Benim tutulduğum şey demiri. İki, go.
Hasan senin ben ananı sikeyim.
Ee kanka ben yine atlayamadım.
Bak senin ben ananı sikeyim. Orospunun evladı.
<laughs> Ya ben bir şey diyeceğim İslam abi bak.
Ya bir siktir git ya.
Benimle alakalı olduğunu düşünüyorsun ya.
La bir siktir düşünürüm aynı.
İlk ben atlayabilir miyim? İlk ben atlayabilir miyim? En önde ben durabilir miyim? Komutu ben verebilir miyim?
Tam senin. Tam komutsu.
Buralara gelin abi klasik. Burada zaten ölen aptaldır. Tamam bekle abi. Ben bir kendimi bulayım.
Tam şöyle.
Hepimiz aynı karakteri seçtik. Kendimi seçemiyorum.
<laughs> Tamam.
bir, iki, üç, go!
<laughs> Seni ben ananı sikeyim.
Al hadi ne oldu orospu çocukları, ne oldu?
<laughs>
Enişte benim.
Senin ben alametine komutumu anasını sikeyim.
Ne oldu orospu çocukları? Hadi ananızın amına koyayım sizi.
Kanka Hasan birazcık sakin versene oğlum. Orospu çocuğu bir iki go deyip atladın.
<laughs>
Sen bak.
Ne abi, time out mı olacak arasında amına koyayım?
Bir kız go.
Timing mi olsun istiyorsun yani?
Bir kız go.
Kanka biraz yavaş say. Ya kendimi...
Ya oğlum ya.
Aa, space basmadı.
Geri gel, biraz geri gel. Bir, iki, üç, go.
Ben buradayım.
Atlayamadım anasını sikeyim. Aa bitti. Bekle bir. Bekle bir, iki, üç. Ben oğlum ananızı sikeyim. <laughs> Senin ben, oğlum ben beyninizin anasını
İslam abi.
İstiyorsun.
sikeyim. Aptal.
Ne yapıyoruz orada? Allah Allah, salak
Senin ben
Üç kişi atlamışız,
mısın nedir ya?
ananızı
sen
bir iki üç diyor.
sikeyim.
neyi bekliyorsun abi
Biz sen
Senin ben
amına koyayım ya.
bekliyorsun.
ananızı sikeyim. Oğlum amına kodumu cahiller.
Sen abi malsın. Malsın. Mal. İslam abi.
Efendim Hasan.
Bak komut vermeden, tamam mı? Komut vermeden herkes kendi bilincinde oynasın ve geçelim.
Tamam, doğaçlama
Olmaz oğlum
Tamam mı?
yapalım. Gel
olmaz. Tam
Doğaçlama.
doğaçlama gel.
doğaçlama.
<laughs>
Tam doğaçlama bakayım doğaçlama nasıl. <laughs> Bayağı bayağı doğaçlama. Boşa sokuyor havadayız amına.
Bu olmadı. En başında yapacağız. En başındaki doğa. Yani bir ucu atladığımız diğer uç var ya.
Tamam konuşanırsa konuşma.
Lazerler.
Tam konuşma onu.
Orada, orada, orada doğaçlama
Konuş orospu sözü.
Tabii efendim.
yapacağız.
Konuş orospu sözü ha.
Dur burayı bir geçelim, burayı
Tamam sen.
Ta konuşma.
bir geçelim.
Tamam.
Ha konuşma.
Gel şu parkı atlayalım bir.
Tam bir dakika boyunca sessizlik.
Aynı.
Heh. Ben geçerim burayı amına koyarım.
O.
Çok iyiydi abi gel.
İnandınız değil mi?
Sik. Çok güzel bekle. Bir, iki, üç, go.
Atla, bekle atla.
Ananı sikim ben atlayamadım. Dur bakayım ben çıkarım ben şimdi.
Ben de atladım.
Dur sağ sol doğru bakalım dur.
Gel Arda. Gel Arda.
Ananı sikim bak buldum bak buldum.
Ne olur gelin.
Kan sağ sola atsana içeri.
Ne olur gelin, beni aldınız.
Senin ben ananı sikim.
Yalvarırım gelin. Yalvarırım.
İlerle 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 ilerle. Ulan ilerle.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Dur gitmeye çalışıyorum.
Ulan ilerle ilerle
Gelme,
Döne döne
ilerle ilerle.
çıkmayın
döne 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 döne
İlerle ilerle.
çıkmayın çıkmayın çıkmayın.
döne döne.
Çıkma çıkma.
İlerle ilerle ilerle.
<laughs> Böyle böyle.
Ananı sikim bak bulduk ilerle. Ananı sikim ilerle.
<laughs> Devam kullan anasını.
Vallahi bulduk. Vallahi bulduk.
İlerle ilerle.
Devam et.
Ana tut tut tut.
Ay.
Tut. Tut amını senin amını zırabını sikeyim.
Annen annen diyorduk ya.
Dedi. Yanda yayından izledim Ardam yani.
Siktir git piç.
Açık açık izledim Ardam.
İlerle. Çok güzel. Ben bekle. Şimdi bak böyle bir, iki, üç atla.
Abi bu baka gir.
Kanka çok gitti.
Ulan bekle, baka soksam, baka soksam.
Bak devam et böyle. Bak ben hiç hareket etmiyorum.
Oğlum demin arasına gir.
Bak bak çarpmayın hepiniz.
Demin arasına. İleri ileri. İleri ileri ileri. Baka girdi. Baka ileri.
Geç. Geç Kara bir turda.
Abi odana tut. O da de. Tutun.
Atladım atladım atladım.
Oh, nice. Oh be.
Oh. Tamam kanka buradan.
Bekle. Yarram bir söz buraya.
Gel.
Attı.
Gel. Gel. Nans duran orospu çocuğudur. Gel. Gel. Ben geç.
Yarram bir söz buraya.
Şimdi bak ben geçmişim ananı sikeyim.
Onu ben önce açtım. Çak.
Hasan sana gel buraya.
Bir iki.
Metro geçiyor abi.
Onları sikeyim.
Yarrağı yedik.
Karşıya geçeceğiz, karşıya geçeceğiz.
Ananın amına sokayım.
Hasan gel buraya.
Bırak beni bırak. Ben intihar edeceğim.
Oğlum bir dur. Atla.
Ben de gidiyorum.
Atla. Atla bir. Dümdüz atla amına. E
E buradan da oluyor. Alttan da oluyormuş Kaan abi. Siktir siktir çıkartacağım şimdi.
Tam da ilerle go. Oğlum biri yürüme Arda.
Abi ne yap? Ama bir gelmiyor Arda.
Bir dakika bir dakika bir şey arıyorum. Bulamadım.
Anneni mi arıyorsun kardeşim akşam akşam?
İlerle.
Ben bu oyunda şeyi yapmayı unuttum. R P. Zıp, Mario zıplama sesi.
Ben var saldırdığı zaman salarım vardı. Baya ilerledik ya. Hasan hiçbir sikim ilerlemek amına.
Tamam bu asansöre çıkıp salalım bence. Yoksa
Tam
Tamam burada salalım bence
oyun bitiyor.
okey okey.
de.
A, çıksın yukarı ondan sonra salak.
Kanka bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun adamın psikolojisini bozar ha. Mesela bu oyun mesela bir haftalık bir oyun olsun diyelim.
Oğlum bu oyun bana uzun ha.
Diyelim bu oyun var ya bir haftada bitsin mesela. Muhtemelen birbirimizi öldürürüz. Kafamıza sıkarız yani.
Ne çekiliş la bir amına.
Herkes kendi kafasına sıkar.
Çekiliş yayın birinden sonra yaparım.
Haydi açıra oynarım
Ha bu Hasan
Oh be sonunda
oynarım.
gelsin.
kırmızılıktan çıktık ananı sikeyim gözlerim düzeldi ya.
Nasıl yani?
Her taraf kıpkırmızıydı oğlum artık bak normal renklere büründük.
Oğlum ben...
Aa hayata çıktık. Dünyaya geldik oğlum. Cehennemdeydik, dünyaya geldik.
Aa çok iyi değil mi?
İyi tamam yeni bölüm çok iyi tam da yerinde bırakmışız.
Çok iyi abi.
Bak The City diyor. Şehre geldik.
Bura galiba şey mi amına koyayım? Kimin inşaatı kanka bu?
Oğlum bize burada daha zor ha.
Kimin inşaatı acaba bu?
Çok iyi çok iyi. Ali Koç'un.
Ha burada salalım hadi sal.